Sağlık sisteminin yükünü sırtlayan, hastanelere ciddi gelir kalemleri sağlayan diş hekimleri 8. dönem toplu sözleşme hükümleriyle birlikte diş hekimlerinin teşvik ek ödemelerindeki kazanımları sona erdi.
2026 yılı itibariyle döner sermayeleri kesilecek.
Biz ne kadar hizmet üretirsek üretelim artık ilçe devlet hastanesi diş hekimleri olarak teşvik ek ödeme alamayacağız.
Tüm gün MHRS hastası bakmamıza rağmen hastane ortalaması puanını yakalayamıyoruz.
Diş Hekimleri Sendikası Genel Başkanı Banu Yıldırım, teşvik ödemelerindeki kayıp nedeniyle diş hekimlerinin eline geçecek toplam gelirin 2025 yılı rakamlarının bile altına düşeceğine dikkat çekti.
O da 7. Toplu Sözleşme'de devlet hastanesi diş hekimlerine tanınan bir hakkın, yani puanları hastane ortalaması altında kalan diş hekimlerine hastane ortalamasından teşvik ek ödeme verme hakkı da 8. Toplu Sözleşme'de kaldırılması oldu. Diş hekimi başına aylık 20 ila 25 bin civarında bir teşvik ek ödeme kaybı yarattı ki bu ciddi bir mağduriyet yaratacaktır.
Yıldırım, mevcut katsayı adaletsizliği nedeniyle diş hekimlerinin bakacağı hasta sayısı artsa dahi hastane ortalama puanına ulaşmalarının imkansız hale geldiğine dikkat çekti.
Diş hekimleri ne kadar çalışırlarsa çalışsınlar, imkanları kısıtlı olduğundan, biraz önce açıkladığım gibi hak katsayıları düşük olduğundan ve işlem puanları düşük olduğundan bu parayı elde edebilmek için gerekli puanı yakalayamazlar ki bunu meslektaşlarımız biliyorlar ve tepki gösteriyorlar. Şubat ayı itibariyle bordrolarında da bunu resmen görecekler.
Diş Heksen Genel Başkanı çözümün hukuki olarak mümkün olduğunu hatırlatarak yetkililere seslendi.
Sağlık Bakanlığı ek ödeme yönetmeliğine ilave bir madde eklemelidir. Bu maddede 7. Toplu Sözleşme'deki ortalamadan teşvik ek ödeme alma maddesi olmalıdır. Aynı zamanda Çalışma Bakanlığı'nda 8. Toplu Sözleşme'ye ilave bir ek protokol maddesi eklemeye davet ediyoruz. Bu madde 7. Toplu Sözleşme'deki madde olmalıdır. Sağlık İş Kolu'nda yetkili sendikalarda Çalışma Bakanlığı'nı bu konuda göreve davet etmelidir.
Diş hekimleri yaşadıkları bu hak kaybını ve çözüm bekleyen taleplerini Ulusal Kanal'a anlattı.
Diş hekimleri ayın 30 gününün 30'unda da çalışsalar dahi diğer branş doktorları kadar puan biriktiremiyorlar.
Bakanlığımızın bu durumu kalıcı bir değişiklik yaparak bu mağduriyetimizin giderilmesini bekliyoruz.